Mutfağımdan herkese merhabalar, Antalya'dan sevgiler, selamlar. Kereviz severlerin çok beğeneceği, kereviz sevmeyenlerin de içinde kereviz olduğunu anlamadan tüketebileceği bir tarif hazırladım bugün sizlere. Tarifimde bir tane orta büyüklükte kereviz kullanıyorum. Kabuğunu soydum, yıkadım. Küp küp olacak şekilde doğruyorum. Gelişi güzel, e, kabaca doğrayabilirsiniz. Bu tarifte yaprakları da kullanıyorum. beş altı tane yaprak yeterli. Ocağın başına geçiyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağını tencereye alıyorum. Yağ ısındıktan sonra bir tane soğan, üç diş sarımsak, bir tane de havucu yağın üzerine alıp havuçlar rengini yağ verene kadar önden kavuruyorum. Sonra doğradığım kerevizleri ekliyorum. Kerevizi ekledikten sonra da yaklaşık beş dakika daha bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Kerevizler yağ ile lezzetlensin. Sonra üzerine yıkadığım ve suyunu süzdüğüm bir buçuk su bardağı kırmızı mercimeği ekliyorum. E, mercimeği ekledikten sonra da karıştıralım. Sonra suyunu verelim. Ben burada, e, sekiz su bardağı su ekledim. Yalnız su miktarını eklerken lütfen kontrollü olun. Kullandığınız, e, kerevizin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre miktar değişebilir. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Kerevizler yumuşayana kadar, e, mercimekler dağılana kadar pişiriyorum. Sonra blenderdan pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekiyorum. Özellikle de belirtmek istiyorum, oldukça bereketli bir tarif. Miktarları azaltabilirsiniz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çektim. Kıvamı da şöyle sizlere yakından gösteriyorum. İşte tam da bu aşamada kıvamını ayarlayabilirsiniz. Ben iki su bardağı su ekledim. Yeterli geldi ama dediğim gibi sizler lütfen kıvamını ayarlarken kontrollü olun. Baharat olarak karabiber, zerdeçal ve tuz ekliyorum. Olmazsa olmaz bir tane limonun suyunu ekliyorum. Şimdi güzelce baharatlar dağılana kadar çırpıyorum. Yani baharatları çorbama yediriyorum. Ee, baharatları ekledikten sonra da baharatlarla birlikte beş dakika daha kaynatıp ocağı kapatıyorum. Ve kereviz yapraklarını ekleyebiliriz. Kereviz yapraklarını mutlaka ocağı kapattıktan sonra ekleyelim ki içerisinde rengi solmasın, yeşil yeşil kalsın. Şöyle bir karıştırıyorum. on dakika dinlendirdikten sonra afiyetle tüketmek için servise hazırlıyorum. Ee, burada kıvamını sizlere yakından gösteriyorum. Dediğim gibi kıvamını, e, sizler damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu tarifi özellikle çocuklarınız için hazırlayıp onlara kereviz yedirebilirsiniz. Son olarak üzerine tereyağlı kırmızı toz biber gezdiriyorum ve afiyetle tüketmeye hazır. Umarım denersiniz. Lütfen denediğinizde fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok ama çok değerli. Ayrıca tarifimi görmesini istediğiniz sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok ama çok mutlu olurum. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.